bin beş yüz altmış altı yılında bugün Osmanlı tarihinin en uzun süre saltanatını süren, hayatı boyunca Bağdat, Tebriz, Viyana, Belgrad, Rodos deniz cengiyle Ortadoğu ve Avrupa atlasını değiştiren Macaristan Krallığı'nın bin beş yüz yirmi altı yılı yirmi dokuz Ağustos'undaki Mohaç cengiyle sonunu getiren Kanuni Sultan Süleyman Han hayatını kaybetti. Son zaferi Zigetvar Kalesi'nedir. Bu kalenin kuşatması süresince ölümcül şekilde hastalığı artar. Son hücum emrini verdiğinde ruhunu da teslim eder ve bu son hücumla da kale düşer. Tıpkı bundan yüz yetmiş yedi sene evvel Kosova'da Büyük Ceddi Sultan birinci Murad'ın naaşına yapıldığı gibi hükümdarın iç organları ruhunu teslim ettiği yere defnedilir. Ölümü gizlendi. Padişahın ölümü ordudan gizlenir. Adeta mumyalanarak Zigetvar'a gelirken olduğu gibi zaman zaman dönüş yolunda da arabaya oturtulur. Tahtına oturtularak zaferi kazanan ordu selamlattırılır. Ne var ki Belgrad'a ulaştığında haber duyulur. Ordunun feryadı figanı Şehzade Selim'in Kütahya sancağından yetişmesinden sonra artar. Dönüş yolunda Edirne Kapı'ya ulaşıldığında Kapıkulu askerlerinin ilk isyanı ortaya çıkar. Zigetvar'dan dönüşteki başarılı ameliyeyi ve Edirne Kapı önündeki kargaşayı muhteşem padişahın son sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa geçiştirir. Zigetvar önündeki cenkte Macaristan'ın ünlü komutanı Zrinyi Miklos cesur ve akıllı bir müdafidir. Ama Zigetvar'ın alınması Osmanlı İmparatorluğu'nun Macaristan üzerindeki hakimiyetinin pekiştirilmesi ve Habsburgların İmparatorluğu'nun devamlı müdahalelerinin önlenmesi bakımından önemlidir. Hayatı seferlerde geçti. Sultan Süleyman tahta bin beş yüz yirmi yılında çıkar. İlk seferi Belgrad'a olur. Ardından Rodos'u kuşatır ve alır. Bunlar Fatih Sultan Mehmet'in tamamlayamadığı kuşatmalardır. Büyük dedesi Fatih Sultan Mehmet nasıl ki kendi yaptırdığı Topkapı Sarayı'nda yatağında ölmez ise onun oğlu ikinci Beyazıt ve torunu Yavuz Sultan Selim ve şimdi de torun çocuğu seferde ölür. Yani tam dört nesil boyunca Topkapı Sarayı Osmanlı padişahları için adeta geçici bir ordugah gibidir. İmparatorluğun Mareşaller devri Kanuni ile biter. Bundan sonra böyle bir hükümdar sadece dördüncü Murat olur.
Lakabı her dilde ihtişamlı. Kanuni büyük bir tarihi kişiliktir. Avrupalılar ona muhteşem derler ki haklıdırlar. Ne gariptir ki ismi ve lakabı her lisanda da ihtişamla yansır. Almanca, Fransızca, İngilizce ve Rusça bunlardan bazılarıdır. Ayrıca Sultan Süleyman'ın tahtta olduğu zamanlar Osmanlı donanmasının da yükselme dönemidir. Kin duymadılar. Macarlar Zigetvar'ı Balkanların aksine bir kin döneminin seheri olarak değil, Macar tarihinin asil bir sayfası olarak yorumlar. Macarlar bin beş yüz yirmi birde Belgrad'ı nasıl savundularsa, bin dört yüz kırk ikide Varna önlerinde Hunyadi Yanoş yenilmesine rağmen nasıl bir hücumda bulunduysa, bin beş yüz yirmi altıda Mohaç'ta da aynı savunmayı gösterir. Zigetvar'da da öyledirler. İki tarafta da büyük maraşeller ve savaşan askerler vardır. Kanuni o savaşçıların ortasında en becerikli, etrafındaki devlet adamları ve komutanlarına en iyi hükmeden, ta Tebriz'in engebeli arazisinden Bağdat'ın sıcağına, Macar ovalarının soğuk enginliğine kadar askerlerini yönetmeyi bilen biri olarak tarihe geçer. Kanuni devri, padişahın bilinçli olarak Fatih devrini takip etmek istediği ve izlediği bir devirdir. İtalya'nın yeniden fetih denemesinden muvaffak olmaz. Ancak Doğu Akdeniz'in hakimiyeti bakımından bugüne kadar devam eden bir devir ve devlet düzeni, toplum kültürü onun eseridir.